Olur.
Ya bu çocuk harbi fenomen oldu bu arada amına koyayım. Bu çocuk fenomen ya. Yani bir şey söyleyeyim mi? Şu ülkede tek fenomen olmayacak tip fenomen oldu amına koyayım ya.
Abi bir şey diyeyim mi?
Kaç takipçisi var lan onun?
Abi bu tüm hesaplarını kapatmış bu arada bu adam.
Niye?
Abi.
Böyle bir şaka yapıyoruz diye mi?
Hayır,
Çok fazla çok fazla küfür ediyorlar diyor.
Evet.
Aga.
Sosyal medya çok kötü bazen işte. Ben bulacağım bu çocuğu.
Ne yapacaksın?
Kral diyeceğim, geri dön.
Sana, sana ulaşsın.
Ordunun, ordunun sana ihtiyacı var.
Kral- Kral Allah aşkına geri dön. Taşak geçmeye adam kalmadı piyasada amına koyayım.
Ulan-
Geri dön.
Kamil, adamın açık Instagram'ı, ay şeyi,
İçiyor mu içiyor mu?
TikTok'u.
Fake abi onlar ya.
Yok abi,
Tamam ne yapacaksın sen Fey? Hadi başlıyoruz.
Ben de açayım.
Bunlar TikTokçular ya.
Gece üçe kadar manitayla konuştuktan sonra sabah altıda üç saatlik uykuyla okula gitmek için hazır. <laughs> Ananı sikeyim. Yanımda crop tight giyen Chanel parfüm sıkmış sekiz on kız geçince benim eşkal.
Kanki crop ne oluyor be?
He?
Crop ne?
Eyvah be.
Vallahi kanka crop şey herhalde tight gibi bir şey.
Abi yarım yarım bluz abi.
Yok abi ya.
Harbi mi? Ay ananı sikeyim orospu çocuğu sorma bana böyle şeyler. Millet bize cahil diyecek. Nereden bileyim ben amına koyayım. Ya acil diyorum hala önemli video izliyorum diyorsun. Neymiş bu kadar önemli olan? Sanalda Starbucks'a gideriz sonra da bize geçeriz dediğim kızla first date.
Bu Berk abi benziyor abi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Allah belamı versin. Berk sana çok benziyor bu çocuk.
Allah.
Adem.
Vallahi benziyor.
Yorum yapmıyorum ya.
Konuşursam ağır konuşurum. Feyyaz Gürt selamünaleyküm reis, iyi yayınlar kolay gelsin. Sağ ol Feyyaz, hoş geldin. Arabaya aldığım kişi kışın üşümeyeyim diye tavanına fayans döşemiş. Ananı sikeyim. Oğlum nasıl fa... Aa!
Bu araba ilanda hatasız boyasız yazıyor ya bir de ama.
Oğlum arabaya fayans döşemiş lavuk. yirmi gündür flörtleştiğim kızın ayağının kırk bir numara olduğunu <laughs> öğrenince benim R yapma şekli. Oğlum büyük ayaklı kızları da üzmeyin. Onlar da sonuçta yani bu şimdi bu mizah çıktı. Chat'te olabilir. Ayağı belki kırk iki kırk üç numara olan kızlar olabilir yani. Ayağı büyük olunca ne oluyor ki amına koyayım? Ayağı büyük olanın yola o erkeklerle alakalı. Pardon.
Ceren senin ayak numaran kaç?
otuz sekiz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sende kırk iki numara ayak yoksa beni siksinler.
Nereden bildin? Nereden bildin?
Vallahi sende bir palet gibi ayak var. Deprem olunca camdan atlayan öğretmenimiz.
Senin gözüyle bakabiliyor olması lazım.
Evet.
Yani sana çok basit deprem oluyor.
Hocam deprem oluyor.
<laughs> Amına koyayım hocan ne yapsın, depremi mi durdursun? Ananı sikeyim
Bu kadar okudun.
Atladı amına.
Senin Allah'ın yok mu yarim? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var, düşmanlarım nispette be.
Bu ne amına koyayım, çok bağırıyor be. Bunu internette gördüm, bu çok iyi ya. Güvenliğe S kodunu göstermeye çalışırken benim porno sekmeleri. <laughs> Yan masada kestiğim kız güvenlik çağırınca benim haller.
Güzel dakikalarını sayar olduk. Çek Cumhuriyeti maçı... Aman. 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 İkinizi de tutayım da şöyle. Bir şey oldu böyle.
Bugünlük bu kadar.
otuz saniye süren birinci postadan sonra benim girdiğim haller.
Limitleri zorlamayalım.
Niye herkes bu kadar güldü? Herkesin yarası var galiba amına koyayım. Ya sesiniz. Ya.
Ne bileyim abi, sen gülünce.
Akabe senlik bir şey yok oğlum. Ama ileride olabilir.
Peki abi.
Arkadaşım da bak <laughs> iple buna bayılmış. <laughs> Karı terlemiş. Peki abi. Maruş Baba'nın bir şarkısı var ya, eli belinde de bunu eli sikinde olarak <laughs> tercüme ediyor. Arkadaşımla Starbucks'a ilk gidişim, bunu izledik. Kahve isimlerini unutunca sıra bize gelince bizim haller.
Bak yere bak su. Lan ooo, onu satayım. Bakın deniz ya. Burada arkadaşlar. Aa, su, su. Lan ıslandım oğlum.
<laughs> Kapanmıyor ki.
Adam odası taraflar
Amına koyayım ya.
Acaba parayı ödemiş miydi?
Abi kaç kişi var içeride amına koyayım ya.
Abi bak.
Dayıya bak.
Aha.
Ne yapıyor lan?
Bu başına.
Sıkıştırıyor işte içeriye doğru.
Vallahi kapıyı sikmiyordur herhalde. O içeri girmeye çalışıyor. Oo. Oo.
Arka boşları dolduralım
Götü götü ya bir de bence bence düşecek amına koyayım. Yine göt olduk ananı sikeyim hayat gene. Aşkım nereden bileyim size.
Ben bir şey anlamadım.
En büyük hayalim
Ananı sikeyim orayı lan. Mert geldi. Yan masada sevgilimi başka bir erkekle gördüm ama sakin kalmam lazım çünkü yanımda karım ve çocuklarım var. Köpeğime ilaçlarımı nasıl veriyor?
Nine, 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 nine.
<laughs> Aynı benim köpek amına koyayım.
Selamünaleyküm Kamil abi. Aleykümselam. Helal.
Dolar on iki T L'ye varınca sigaramdan bir dal alan otlakçı arkadaşlarıma karşı tepkim.
Allah belanı versin.
<laughs> Ananı sikeyim.
Is it just us or
Bu köpek cidden çok iyi mi görünüyor?
That dog look really cool. Whoa!
O ne lan?
Aptal orospu çocuklar. Ay amını sikeyim.
Dog. Big. What the?
Aa keşke dönüp sizi bir sikeyim işte, ne güzel olur.
Whoa, that's so cool. Whoa.
Ortamın güzelliğine bak amına koyayım.
Biz de kulaktan ses laf yapıyor.
Devlet hastanesi psikolog.
Senin derdin ne amına?
<laughs> Dinle dinle.
Senin derdin ne amına?
Anlat anasını siktim, senin derdin ne amına koyayım.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Allah'ım bunu izleyip paylaşan herkesin ailesini bela ve musibetten
Bunun evladı arvadını siktiğimin çocuğu.
Arvadını siktiğimin çocuğu. Arvadını siktiğim. Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum, dağlara taş...
O, o video... Ne lan o video?
Bakayım abi.
Ananı sikeyim.
Ama bu çok
Bir, hayatta bilemem hayatta.
Amına koyarım.
Ben de amına koyarım.
İmkanı yok.
Umur ne diyorsun dayı?
Amına Yine bilemem.
Ben bindim bile kanki yani, hemen hadi yürü.
<laughs> Neredeymiş, hemen bize lokasyon atın amına kodum. Reklamını yapacağız buranın.
Bu şeyde ya, Trabzon'da mı? Nerede öyle bir yerde?
Evet, orada bir yerde de vardı.
Kanka sanmıyorum bu Trabzon. Trabzon'daki bunun küçüğüdür.
Var var, Karadeniz'de böyle bir şey var ya.
Artvin'de diye biliyorum ama.
Ya orası da olur.
Bu salıncak da bizim burada şey var böyle, yine uçurumda iple fırlatıyorlar seni, geri çekiyorlar.
Bungee jumping diyoruz biz ona. Amını sikeyim.
Bungee jumping. Havaya doğru fırlatıyorlar ama yere Değil.
Nasıl?
Sanalda saatlerce konuştuğum kişiyle yüz yüzeyken konuşmaya çalışıyorum.
İyi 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 iyi. İyi misin? İyiyim. Sen? Yeah. Hey.
Aga bu adamın bu adamın da hikayesi çok acıklı be.
Harbiden ya.
Karı tokatlamış bunu öyle diyorlar.
Kar, karısı tokatlıyor abi. Bütün mal varlığına, ıvıra zıvıra her şeyine çöküyor amına koyayım. E, yeme Abi ne, baksana aga tatlı adam, gariban adam amına koyayım.
Abi nasıl çöktürüyor ki?
İnanmış karıya. Yani karıya deme orospu çocuğu.
Takım kurmuş şimdi.
Kar, niye karıya dedirt? Bana da öyle dedirttirdin hanımefendiye. Hiç beni, bizi burada maganda olarak lanse ettiriyorsun.
Özür dilerim kanki.
Fatih Terim Angry Mementes. Numero uno.
Bu
<laughs> En yakın arkadaşımla aynı kıza aşık olmuşuzdur ve kızın yanından geçiyoruzdur.
<laughs>
Baba!
Başını anlamadım ben ya.
Başını mı anlamadın?
Oğlum neyini anlamadım başa? Kızlar dans ediyor, babası dalmış, çocuk köpüklü kalmış amına koyayım. Babası da diyor ki dur oğlum diyor, iki dakika bir şey izliyoruz şurada diyor amına koyayım.
Başka bir şey var.
Tamam hadi izle.
Sağ ol abi.
Neyini anlamadın amına koyayım, al. Sen bu götü görmek için bir daha yaptırtmadıysan ben beni siksinler. Ne, ne var oğlum?
Anladım.
Al chat de diyor abi anlamadım, bir daha bir daha bir daha tabii amına koyayım.
Drop drop aynen.
Efendim oğlum iki dakika rahat bırak ya, ne var?
Beyler şu Şubeden geldiler, ben gidiyorum.
Gülmemeliyiz, gülmemeliyiz.
Umur yayın sende birader.
<laughs>
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bari yayın mısın?
Bir numaralı kankim abone oldu. Baba, sür baba! Viyana'daki genel evde aşı olana otuz dakika bedava seks.
Anasının şeyi.
Avusturya'nın başkenti Viyana'da bir genel ev koronavirüsü aşı merkezine dönüştürdü. Viyana'daki genel evde aşı olana otuz dakika bedava seks imkanı sunuluyor. Çalışan, çalışan abla bu mu? Yazık, o da bir annenin kızı moruk, kötü bir hayat. Düşmüş, anladın mı? Kim bilir pezevengin elinde pasaportu mu vardır amına koyayım. Senet mi imzalatmışlar, yazık günah. Okuyamam.
Bedava aldım.
Lan sabah sabah. Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin orospu çocuğu?
Özledim dedim diye mi düştü acaba?
Özledim yemin. Aman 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 aman.
Yardımsever dayım be.
Evet baba tarlayı sürerken oldu ha, bunu izlemiştim.
Yok abi ya ya. <laughs>
<laughs> Şuna bak nasıl.
Anasını sikti traktörün amına koyayım.
Oo.
Ananı sikeyim. Aa dayım benim. Para var, huzur var, bir de rüzgar olmasaydı iyiydi. Ah aldı ha.
Oo.
Ha.
Öyle şov yapınca böyle oluyor işte.
Rahat iki bin lira zararı var orada.
Abi.
Var ya.
Lan hepsi onlu yirmilik amına koyayım, hepsi bir şey yok.
Normal cat.
Evet, normal kedi.
Ha, normal de İngilizce bir kelime değil mi?
Evet, mal.
Salak.
Ananı sikerim seni, sen atlama piç.
Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir vuruş abi.
Kaleyi yanlış yere koymuşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ben bu kadar şık, bu kadar estetik bir vuruş daha görmedim. Abi klas, klas, klas baba, klas.
Tabii.
Klas. Harbi klas ama. Helal olsun.
Ya sayın hakim.
<laughs>
Kaza yaptım ya. Yok yok abartılacak bir şey yok, öyle bir bariyere vurdum. He. Usta dedi pazartesi alırsın. Yok öyle küçük bir şey ya. Abi
Bu şaka yıllardır yapılıyor. Bu Vine'da da yapılıyordu amına koyayım.
macun atılıp bırakılacak.
Onunu sikeyim, ne oldu?
Serdar.
Ben anlamadım lan.